Araba Diyarı kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü arabamız Hyundai Excel.
bir beş G L S en full olan model arkadaşlar. Getirin. Camların hep dört cam otomatiktir arkadaşlar. Tam otomatik değil ama dört camı da otomatik. Ee, şu kilit. Ee, beş, beş vites arkadaşlar. Şöyle göstereyim, beş vites. Çakmaklık var arkadaşlar. Çakmak var. Şu Hyundai'nin orijinal teybi. İşte kasetli filan şöyle. Sonra arkadaşlar klima var. Ee, şunlar bakın.
Fan.
E, pardon şeyler.
Fan fan.
Fanlar aynen. Şu yerden e, ayarı şuradan veren. Yukarıdan klima.
Evet arkadaşlar.
Şunlar var. Şu var. Bu da işte soğukluk, sıcaklık ayarı.
Evet. Evet. Evet şunu evet.
Ee, bunlar da bazı paketlerinde şuralar bir bu oluyor da bunda yok. Bu var.
Evet.
Sonra arkadaşlar kaloriferler. Şunlar ayarlama.
Saatimiz var burada.
Şuraya göster. Saat arkadaşlar şu.
Aynamız zaten güzel, orijinal ayna.
Aracın kilometresini de gösterelim.
Allah. Allah'ım benim.
Kaç? iki yüz dokuz bin dokuz yüz altmış dört kilometrede. Al bakayım şunu. Şimdi arkadaşlar
iki bin dokuz yüz doksan.
hayır, iki bin dokuz iki yüz dokuz bin dokuz yüz altmış dört kilometrede.
Evet. Aynen.
Şöyle.
Takalım anahtarımızı.
Gerek yok anahtarı tutmaya.
Evet.
Şöyle el freni de böyle.
Burada şeylerimiz var.
Çıkır çıkır edenleri. Ha gel şunu göstereyim.
Evet, hidrolik ayarı var arabamızda.
Şu arkadaşlar bakın. Direksiyon ayarı göstereyim.
Evet.
Şunu şey yaptığınız zaman. Ha, gel şu, şu, şu düğmeleri göstereyim.
Burada dört.
Bakın bu full paketi arkadaşlar. Burada düğmeler var bakın. Bagaj açma düğmesi, iç ışıklandırma, ayarlama var. Bir de şurada jikle var.
O ne lan?
Şu otomatik değil. Şöyle.
Nasıl otomatik?
Ha, makyaj aynası var şurada. Dışına geçelim.
Evet. Çekilin çekilin. Dışına geçiyoruz arkadaşlar. Bir dur.
Arkadaşlar araç gri renk. Arkasını ver. Arkasını göster. Şurada bir küllük var ama kapağı kırılmış. Böyle. Arkadaşlar bunlar yumuşak plastikten yapılmış.
Bir, bir.
Deri gibi aslında, aynen deri gibi. Çok yumuşak bir malzemeden yapılmış.
Buralar zaten her
Bakın böyle. Yumuşak bir malzeme yani. Sert değil. Mesela Clio var. Clio tanıtacağız arkadaşlar. Onun gibi bir sert malzeme değil. Şuralar sert mesela. Ama buralar yumuşak. Ee, aynen.
ya hafif değil.
Şöyle göstereyim.
Plastik.
Aracın dışı da bu. Önü de bu. Yine aynı aynı kalite ha. Tavan yine tavan yine yumuşak arkadaşlar.
Her arabada çıktı.
Evet.
Allah'ını seviyorsan gidin bak git.
Şimdi tamamen içine geçelim. Böyle bir bagajımız var böyle ama anahtarı kayıp olduğu için aç.
Zaten Hyundai bakın yazıyor. Şöyle arkadaşlar.
Hemen motora geçelim istiyorsanız. Arabayı biraz geri çekelim.
Şimdi durduracağız. Sonra motorunu da öbür bundan sonraki yükleyeceğimiz videoda gösterelim.
Biraz bek.
Al.
İyi günler arkadaşlar.